Merhaba arkadaşlar, bu videoda konjunktiv 2 konusunu izah etmeye çalışacağım. Konjunktiv 2 konusunu iki videoda ele alacağım. Birinci videoda konjunktiv 2 çekimlerini, ikinci videoda da ise konjunktiv 2 kullanım alanlarından bahsedeceğim. Konjunktiv 2 genel anlamıyla Türkçedeki isteme kipi olarak adlandırılabilir. İstek, dilek, hayal, nasihat, teklif içeren cümleler de konjunktiv 2 ile yapılabilir. Her fiilin kendine özgü konjunktiv 2 çekimi vardır. Burada bir kitaptan bulduğum bir tanımı hem Almanca ve hem Türkçe olarak koydum. Fiillerin çoğu için konjunktiv 2 würde artı infinitiv ile oluşturulur. Sein, haben ve modal verbler konjunktiv 2'da farklı formlara sahiptir. Kendine özgü çekimleri vardır. Almanca'da her fiilin Präteritum, perfekt hali olduğu gibi konjunktiv 2 hali de vardır. Yani her fiil konjunktiv 2 olarak çekimlenebilir. Ancak bu neredeyse hiç kullanılmaz. Konuşma dilinde de çok nadir karşılaşılır. Fiilin konjunktiv 2 olarak çekimlenmesi çok nadir karşımıza çıkacaktır. Burada iki tane fiilin konjunktiv 2 haliyle çekimlenmiş örneği var. Wenn ich käme, wäre ich sehr glücklich. Burada kommen fiilinin konjunktiv 2'ye göre çekimlenmiş hali var. Käme, wäre ich sehr glücklich. Burada da bin fiili çekimlenmiş. Biraz sonra onu da göreceğiz. Wenn ich käme, kommen fiili konjunktiv 2 halinde käme oluyor. Anlam olarak da eğer gelebilseydim çok mutlu olurdum anlamına geliyor. Buradaki dim ve dum yani gelebilseydim geçmiş zamanı ifade etmiyor. Bu bir isteği, bir hayali ifade ediyor. Yani bunu geçmiş zamanla karıştırmayın. Er fände lieber eine Sprachpartner. Finden fiili burada fände olarak çekimlenmiş. O bir konuşma arkadaşı bulmak istiyor. Böyle bir isteği, böyle bir talebi var. Yani bu da möchten fiiline yakın bir anlam var ama daha çok bu bir daha önceden, yani uzun süredir bir istek veya bir hayal şeklinde anlaşılabilir.
Her zaman karşımıza çıkacak olan würde artı infinitiv formu. Özel çekimli fiiller haricindeki bütün fiiller werden ile konjunktiv 2 yapılır. Werden konjunktiv 2'ye göre würde şeklinde çekimlenir. Fiil ise mastar yani infinitiv halde en sona yazılır. Burada würden fiilinin yani werden fiilinin konjunktiv 2'ye göre çekimlenmiş hali var. Ich würde, du würdest, er, sie, es, man würde, wir würden, ihr würdet, sie würden şeklinde çekimlenir. Burada würde artı infinitive örnekler var. Burada modal verb de kullandık. Ancak biraz sonra zaten ona değineceğiz. Wenn ich tanzen könnte, würde ich sie fragen. Yani eğer dans edebilseydim ona sorardım. Burada when'li cümleyi değil bir sonraki cümleye bakabiliriz. Würde ich sie fragen. When'li cümleden sonraki cümle fiille başlaması gerektiği için burada würde ile başladık. Fiili en sona gönderdik. Eğer dans edebilseydim ona sorardım. Yine bir hayal, bir gerçekleşmemiş hayal, bir istek durumu söz konusu. Diğer örnekte er würde lieber in eine eigene Wohnung umziehen, aber seine Eltern wollen das nicht. O kendine ait bir daireye taşınmak istiyor ama onun ailesi bunu istemiyor. Böyle bir hayali var, böyle bir isteği var. Burada da Konjunktiv 2 ile yapılmış würden umziehen fiili, umziehen fiili würde ile yazılmış. Böyle bir hayali olduğunu, bunun henüz gerçekleşmediğini ifade ederken de würde ve infinitiv ile kullanabiliyoruz. Sein ve haben yardımcı fiilleri, bunların kendine özgü çekimleri vardır arkadaşlar. Würden ile kullanılmaz ve özel çekimleri vardır. Özellikle istek ve gerçekleşmemiş hayal cümlelerinde kullanılır. Bu istek ve gerçekleşmemiş hayal, teklif veya nezaket durumları ikinci videomuzda Konjunktiv 2'nin kullanım alanları bölümünde daha net bir şekilde izah edeceğiz. O yüzden burada örnek olarak sein ve haben veya diğer modal verblerin çekimlerini anlatıyorum. Bir sonraki videomuzda onu daha detaylı şekilde izah edeceğiz. Burada çekimlerine bakalım. Sein fiili ich wäre, du wärst oder wärest, er, sie, es, man wäre, wir wären, ihr wäret, sie wären. Haben fiili de ich hätte, du hättest, Er, sie, es, man hätte, wir hätten, ihr hättet, sie hätten şeklinde çekimleniyor. Burada sein fiiliyle alakalı örnekler var. Ich wäre gerne glücklich. Mutlu olmak isterdim. Yani böyle bir hayalim var. Şimdi yine hayal cümlelerinden bir örnek daha. Ich wäre jetzt gern in İstanbul. Şimdi İstanbul'da olmak isterdim. Yani şu anda orada değilim ve böyle bir hayalim var. Yani biri size şu soruyu sorsan şu anda nerede olmak isterdin? Yani nerede bulunmak isterdin? Bunu söyleyebilirsiniz. Ich wäre jetzt gern in Istanbul. Oder andere Stadt. Ohne meine Frau wäre ich nicht glücklich. Eşim olmadan mutlu olmazdım. Yine bir olmamış durum, gerçekleşmemiş durum. Şu anda içinde bulunmadığımız bir durumdan bahsediyoruz. Burada da sein fiilini Konjunktiv 2'ye göre çekimleyip wäre yazıyoruz. Haben fiiline örnekler. Ich hätte gerne viel Geld. Çok param olsun isterdim. Yine bir hayal, bir istek cümlesi. Ohne die Unterstützung von meinen Eltern hätten wir kein Haus. Ebeveynlerimin desteği olmasaydı evimiz olmazdı. Yani böyle bir durum yok. Ebeveynlerimize destek oldu ve biz bir ev aldık. Ama biz bunu birine izah ediyoruz ve eğer böyle olmasaydı, yani bu durumda olmasaydık, yine olmayan bir durumdan, gerçekleşmemiş bir durumdan bahsediyoruz. Yani ohne die Unterstützung von meinen Eltern hätten wir kein Haus. Yani ebeveynlerin desteği olmasaydı evimiz olmazdı. Modalverbenların çekimlerine bakalım. Kendine özgü konjunktiv 2 çekimleri vardır ve bunlar da würden ile kullanılmaz. Yani sein, haben ve Modalverbenlar würden ile kullanılmaz. Kendine özgü çekimleri vardır. Özellikle nezaket, teklif ve tavsiye cümlelerinde kullanılır. Dediğim gibi bir sonraki videoda bunların ne anlama geldiğini daha detaylı bir şekilde izah edeceğiz. Burada da çekimleri var. Bir tanesini okuyorum. Können fiilini. Ich könnte, du könntest, er, sie, es, man könnte, wir könnten, ihr könntet, sie könnten şeklinde. Burada iki tane açıklama yazdım haline. Modal verblerin konjunktiv 2 çekimleri Präteritum çekimlerinin noktalı halidir. Ancak ikinci açıklaması çok önemli arkadaşlar. Sollen ve wollen modal verblerinin Präteritum ve konjunktiv 2 çekimleri aynıdır. Burada en sonunda ikisini gördüğünüz üzere anlam cümleden çıkarılır arkadaşlar. Sollen ve wollen fiilleri hem Präteritum'da hem konjunktiv 2'da aynı şekilde çekimlenmektedirler. Modalverben örneklerine bakarsak, wenn ich nicht so müde wäre, könnten wir noch ausgehen. Eğer çok yorgun olmasaydım dışarıya çıkabilirdik. Az önce de bahsettiğim gibi burada bir geçmiş zamandan bahsetmiyor. Muhtemelen şu anda konuşan iki kişi var ve bu kişi çok yorgun. Ona şunu söylüyor. Yani şu an ben dışarıya çıkmak istiyorum ama çok yorgunum. Ama hayalim, isteğim çıkmak yönünde. Wenn ich nicht so müde wäre, çok yorgun olmasaydım, könnten wir noch ausgehen, dışarıya çıkabilirdik. Bir istekten bahsediyoruz. Wenn Babys lesen und schreiben könnten, müssten Kinder nicht zur Schule gehen. Bebekler okuyup yazabilselerdi, çocuklar okula gitmek zorunda olmazlardı. Yine açıklayacağız bir sonraki videoda. Bu gerçekleşmemiş hayal, gerçekleşmemiş durum söz konuları imkansız durumlarda olabilir. Bir sonraki örnek, du solltest weniger Pommes essen. Bir tavsiye cümlesi, sen daha, nasihat cümlesi daha doğrusu, sen daha az patates kızartması yemelisin, solltest de yapılmış. Gördüğünüz gibi Präteritum çekimiyle birebir aynı, ancak burada görüldüğü üzere bir geçmiş durum söz konusu değil. Sen daha az patates kızartması yemelisin, bir tavsiye söz konusu. Diğer örnek, ich könnte Ihnen Geld leihen. Ben size borç para verebilirim. Burada eğer bir yetenekten bahsediliyor olsaydı, ich kann Ihnen Geld leihen diyebilirdik. Ancak burada bahsettiğimiz şey, muhtemelen biri dedi ki benim borç paraya ihtiyacım var. Siz burada ona teklif ediyorsunuz. Bir teklif cümlesi. Ich könnte Ihnen Geld leihen. Yani size bir borç para verebilirim. Hani isterseniz. Böyle bir teklif sunuyorsunuz. Diğer örnek, wenn ich wollte, könnte ich nach Frankreich fliegen. Eğer isteseydim Fransa'ya uçabilirim. Yine bir istek, bir gerçekleşmemiş durum söz konusu. Hepsinin beraber kullanıldığı örnekler var. Wenn dein Fernseher kaputt wäre, eğer televizyonun bozulsaydı, bozulmuş olsaydı, bozuk hale gelseydi, wärst du am Anfang sehr froh. Sen ilk başta, başlangıçta çok memnun olurdun ve hättest du viel Ruhe. Çok rahat olurdun, çok sakin olurdun, kafan rahat olurdu gibi anlamlarda çevirebilirsiniz. Gördüğünüz üzere böyle bir durum yok. Tamamen bir düşünce, bir hayal ürünü. Bundan dolayı da biz bunu Konjunktiv 2 ile yapıyoruz. Yine az önce bahsettiğim gibi bu imkansız bir durumdan da bahsederken kullanabileceğimiz durum. Wenn Elefanten klettern könnten, wären viele Bäume kaputt. Eğer filler tırmanabilseydi birçok ağaç kırılırdı. Bu durumları da yani imkansız gibi olabilecek durumları da biz modal verblerle, konjunktiv 2 formlarla yapabiliyoruz. Arkadaşlar bu video bu kadar. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.